Selam sevgili aslanlarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ekim ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? O zaman lafı hiç uzatmadan tarot yorumumuza geçelim. Cancağızlarım, biliyorsunuz abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman siz sevgili aslanlarım, böyle izleyip de abone olmayan tatlı aslanlarım, hemen siz de abone tuşuna basıp bizim bu güzel enerjimizden faydalanıyorsunuz. Şimdi hemen falımıza geçelim. Sevgili tarot, Aslan Burcu'nu Ekim ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Oo, kötü, sıkıntılı bir kartla açtım. Hemen maddiyatı ve iş konularını verdi. İlk etapta ilk üç kart bayağı bir sıkıntılı verdi. Bu yüzden hepsini bir açayım da bakayım nereden kaynaklanıyor. Aa, evet, İş ve para konuları ilk böyle Ekim'in başları diyeyim, böyle Eylül sonlarında hatta başlıyor bu sıkıntılar, böyle iş yerinden ayrılma sıkıntısı, e, çıkış alabilirsiniz, işten ayrılabilirsiniz, böyle bir ayrılık kartı geldi, üzüleceğiniz bir ayrılık, fakat üzülmeyin, bir yeni başlangıç bekliyor ki sizi aslında geçmişinden daha iyi bir iş olarak görüyorum. Hatta bir erkek sayesinde bu yeni başlangıca başlıyorsunuz. Mesela şu olma ihtimali çok yüksek. Çalıştığınız iş yerinden ayrılacaksınız ve bir erkek sayesinde kendi işinizi kurma ihtimali çok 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 yüksek. Çünkü yardım kartları da alıyorum. Ee, misal bir kredi çekebilirsiniz, bir yeni işe adım atabilirsiniz. Çünkü yepyeni bir işte görüyorum sizi. Maddi konulara geldiğim zaman ise evet, e, ilk günlerinde Ekim'in başlarında bir maddi sıkıntı söz konusu. Fakat sonradan tekrar toparlayacaksınız. Bakın bu iş yerinden ayrılmanız zaten sizin hayrınıza. Bu iş yeri dürüst bir iş yeri de değil. Şu anda çalıştığınız iş yeri dürüst de bir yer değil. Ama şu da var. Misal diyelim ki işsiz, işsiz çalışmayan bir aslansan eğer zaten bu Ekim ayında çok güzel bir iş bulacağını, hatta maddi konusu çok çok iyi olan bir iş bulacağını da görüyorum. Yalnız şu iş konularında birkaç tane daha kart açmak istiyorum ben. Son gene dediğim gibi kötü bir kart çıktı. Bak, yalan kartı. Yani bu iş yerinden ayrılacaksınız ya, bu ayrılış böyle tatlı tatlı bir ayrılış olmayacak. Böyle sizi kandırmaya çalışacaklar. Belki paranızı vermemeye kalkacaklar ya da bir kavga, çünkü orada bir dedikodular olma ihtimali çok yüksek. Yalan iftiralar olması çok yüksek. Yani böyle tatlı bir ayrılış olmayacak iş yerinden.
Ama ayrıldığınıza ilk etapta sinirlenseniz bile memnun olacaksınız. Bu daha hayrıma oldu diye. Çünkü bu iş yerinden ayrılış size çok daha doğru yolu açacak, doğru yola gösterecek. Eğer kendi işinizi kurmasanız bile çok çok daha iyi bir iş yerine geçeceğinizi, çok daha iyi bir iş bulacağınızı görüyorum. Bakalım tarot daha devam ne anlatacak? Sevgi konusunda bir şeyler verecek mi? Sevgi, ilişki, aşk konusunda. Hmm, bir yol çıktı. Aslanlar bu ay bir yol yapacaklar. Hatta bunun uzak bir yol olma ihtimali çok yüksek. Ama bu yol, bu yolu yapmak size gerçekten çok çok iyi gelecek. Çünkü uzun süredir yaşadığınız böyle bir sıkıntılar var. Bir kendinize gelememişsiniz. Bu yol, bu yolculuk, bu tatil gibi de olabilir. Tatil diye de düşünebilirsiniz. Bu yol çok iyi gelecek. Hatta yanınızda bir insan da olacak. Böyle ikili, üçlü gruplar halinde güzel bir yol yapacaksınız. Evet bak yol, hatta bu e, uçak yolculuğu bile olur diyebilirim size. Çünkü şu arabayla değnek sekizlisi yan yana geldiği zaman uçağı da temsil etme ihtimali çok yüksek oluyor. Hani şunu diyebilirim size, aslanlar Ekim ayında bir uçak yolculuğu yapacak. Önce finansal olarak düşünecek, acaba yapsam ne kadar doğru, dengemi kaybeder miyim ben bu yolculuğu yaparken diye. Ama yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu yolculuk size çok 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 iyi gelecek. Hatta eğer iş yolculuğuysa düşündüğünüz, hani işle ilgili bir yolculuk yapacaksanız ve düşünceleriniz varsa hani acaba doğru mu yapıyorum diye, yapın bu yolculuğu. Çünkü sonunun çok iyi, çok hayırlı olduğunu görüyorum. Şimdi çok fazla işleri verdi. Bize biraz da aşkı versin diyeceğiz. Aşkta neler yaşayacak, ilişkide neler yaşayacak aslanlar? Tamam, iş ve parayla ilgili çok mücadeleleriniz olacak ama hani aşk ve ilişki de önemli. İmpar- e, kupa kralıymış, imparator diyorum ben de. Şimdi ilk etapta şunu söylemek istiyorum. Eğer ilişkisi olmayan bir aslansan, ki aşıklar kartı çıktı, aşkla ilgili bir seçim kartı çıktı burada. İlişkisi olmayan bir aslansan eğer, hemen hemen Ekim başlarında bile diyebilirim, böyle ortalarına doğru, yani sonunu bulmaz diye düşünüyorum. Birisiyle tanışacaksın. Gerçekten böyle aranızda çok büyük çekim olan birisiyle bir tanışma görüyorum. Bir flört görüyorum. Hatta hatta bu kişiyle gerçekten ileriye dönük adımlar atacaksın. Eğer evli ya da ilişkisi olan bir aslansan eğer, bıkkınlık dönemi yaşamışsın, bayağı bıkmışsın bu ilişkiden, bu evlilikten, bu sorunlardan bıkmışsın, artık geceleri uyuyamıyorsun, hani ne yapayım, ne karar vereyim diye düşünüyorsun. Seviyorsun da, sevgi var, aşk var, e, ayrılmak da istemiyorsun ama kavgalardan da bakın kaç kat birden düştü. Kavgalardan da artık bunalmışsın, sıkılmışsın.
E, bence bunalma, hiç sıkılma çünkü e, oturup bir konuşacaksınız, ne yapalım, ne edelim diye. Çünkü konuşamıyorsunuz, daha bile kavga ediyorsunuz, sonunda bir karar vereceksiniz. Hayır, bir konuşalım ya, biz neden çekişiyoruz, biz neden bu kadar çok kavga ediyoruz diye. Orada zaten aslında ne kadar yanıldığınızı göreceksiniz. İki tarafta yanıldığınızı göreceksiniz. Ve evet, İmparator şimdi geldi ki bakın kupa altılısı geldi. Bu ilişkinin bitmeyeceğini görüyorum. Ayrılıkla sonuçlanmayacağını görüyorum. Ee, bak hiç o hayal kırıklığı olmayacak. Çünkü kendinizi de ölçüp bitecek, tartacaksınız. Hani acaba ben mi hata yapıyorum diyeceksiniz. Benim benden mi kaynaklanan bir sorun mu bu diyeceksiniz. Ve sorunlarınızı çözeceksiniz ve kesinlikle ayrılmayacaksınız. Ekim ayında öyle ben size ayrılık falan görmediğim gibi tekrar ilişkinizi gözden geçirip düzeltmeyi görüyorum. Son bir kart daha açalım. Ekstradan bir şey söylemek istiyor mu tarot, yoksa kapatalım tarotu. Ee, ekstradan söylemedi. Tekrar yolculuğu verdi bize. Yani bu yolculuğu yap diyor. Yaptığın zaman da senin için hayırlı olacağını, çok iyi olacağını görüyor. Bu böyle Ekim'in ilk iki haftasında yapabileceğim bir yolculuk. Peki melekler ve ataların kartı size neler önerecek? Oradan da bir kart çekelim ve videomuzu kapatalım artık. Saniye bakalım. Ekim ayında bize ne tavsiye ediyorsun aslanlara? Ayna muhafızı çıktı. Bak burada da demin hani dedim ya, ilişki konusunda ölçüp biçeceksiniz, siz de düşüneceksiniz, tartacaksınız. Hani ben mi hata yapıyorum diye. Aynısını da tavsiye etti. Muhakeme edin diyor. Muhakeme edin diyor. Ya söyleyemedim kelimeyi tekrar. Muhakeme edin diyor. Bir ölçün tartın, bir neresi ağır basacak diye. Ama ben güzel gördüm. Evet, çekişmeli bir ay olacak, zorlu bir ay olacak. Fakat ayın sonlarına doğru da artık yavaş yavaş her şey rayına oturacak. Sevgili aslanlarım, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın.